Günümüzde yargı tarafsız ve bağımsız olacak diyoruz ama bir takım kalemler ve yorumcular bir iki gün önce televizyona çıkıyorlar. Olacakları zaten söylüyorlar. Avukatının ulaşmadığı bilgilere nasılsa bu yorumcular ulaşıyorlar ve ertesi günde bu olaylar oluyor. Burada yargının tarafsız ve bağımsız davrandığını söylemek mümkün değil. Hukuk herkese lazım. Siyasallaşmış bir yargı ülkeye son derece zarar verir. Uçakta gelirken de BBC'ye, televizyonlara baktım. Bütün dünya bunu konuşuyor. Türkiye'deki yargıya olan güvenin azaldığını söylüyorlar. Böyle bir ülkeyle hiç kimse ticaret de yapmak istemez, ilişki de kurmak istemez. Dolayısıyla bir an evvel parlamenter sisteme geçirecek yolların açılması, tarafsız ve bağımsız yargının kurulması gerekir. Eğer biz hukuka güvenmeyeceksek neye güveneceğiz? Devletin de en büyük güvencesi, herkesin en büyük güvencesi tarafsız ve bağımsız adil bir hukuk sistemidir. Ama bugün için bundan bahsetmek maalesef mümkün değildir. Şimdi daha önceki soruşturmaları hatırlıyorsunuz. 2009 öncesi. Ben 6 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda 109 tane şikayet yapıldı. 101 tanesi mülkiye müfettişleri tarafından soruşturuldu ve kapatıldı. Diğerlerinde mülkiye müfettişleri soruşturuyor ve kapanacağından eminim. Hakkımda herhangi hiçbir soruşturma yok. 1999 yılından bugüne kadar, yani ilk belediye başkanı olduğumdan bugüne kadar bütün banka hesaplarını herkes inceleyebilir. Gayet açık bir şekilde kamuoyuna dahi açabilirler. Korktuğumuz bir şey yok. Ancak bu iddialara bakarsanız kendi kendine yeni bir sapık bulup aleyhimizde bir şeyler söyletme ihtimalleri var gibi geliyor bana. Yoksa da bu konuları televizyonlardan konuşmasın. Herkesin ailesi var. Bir şekilde böyle hadi gidin bir şeyler bulun anlamı iyice bu işin üstüne ne derler yağ dökmektedir mi diyeyim, bir şey diyeyim artık. Yeter. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Arnavutluk kararı var. Bunu mutlaka dikkate alsınlar. Halk olanı biteni görüyor, iradesine olan saygısızlığı görüyor, iradesine sahip çıkıyor. Merak etmeyin, bütün Türkiye'de böyle olacak artık. Çünkü bugün Türkiye'de 415 kadar Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var. Halk memnun. Halk memnun olduğu için kendisini yönetenlere sahip çıkacak. Memnun olmadıklarını da gönderecek. Bunlar bunun işaretidir. Kolay gelsin.